Zencefil, zencefilgiller familyasından 1 metreye kadar boylanabilen baharat ve ilaç olarak kullanılan, çok yıllık bir bitkidir. Birçok sağlık sorununun tedavisine kullanılan zencefil aynı zamanda lezzetli ve sağlıklı bir baharat türüdür. Mide hastalıkları ve sindirim sistemi bozukluğu gibi hastalıkların tedavisinde doğal ilaç görevi görmektedir. Zencefil, Hindistan, Japonya ve Çin gibi iklimlerde yetişir. Şifalı bitkiler arasında bulunan zencefil çoğu zaman baharat olarak kullanılıyor. Ancak kök olarak da kullanılabilir. Aynı zamanda zencefil çayı yaparak boğaz ağrılarınızı hafifletir ve solunum yolu rahatsızlıklarınıza iyi gelir. Doğal bir ağrı kesicidir. Zencefilin faydaları: mide ağrısına iyi gelir, iştah açar, bağışıklık sistemini güçlendirir, öksürüğü geçirir, selülit oluşumu engeller, ağrıları hafifletir, soğuk algınlığına iyi gelir, mide bulantısını keser, kanser hastalığıyla savaşır, kolesterolü düşürür, saç köklerini güçlendirir. Zencefil çayı nasıl yapılır? Malzemeler: bir parça zencefil, limon, bal, kaynamış su. Yapılışı: aslında zencefil çayı yapmak için gereken malzemeler su ve zencefil bitkisidir. İsteğe göre limon ve bal ekleyerek daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Bir bardak kaynamış suyun içerisine bir parça kabuğu soyulmuş zencefili atın, ardından 10 dakika kadar demlenmeye bırakın. İsterseniz bir tatlı kaşığı bal ve bir dilim limon ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.